Ayaz Müzik'ten selamlar arkadaşlar. Başta tonunu dinlemiş olduğunuz bağlama A4U model kodlu ceviz ağacından yapılmış bir bağlama. Detaylara girmeden önce şöyle bir detay vereyim. Ayazmüzikaletleri.com satış sitemizden A4U, ceviz, dut ya da maun tekne olarak farklı modeller var. Bu şekilde aratma yapabilirsiniz. Siz izlediğinizde belki bu bağlama satılmış olabilir. Örnek amaçlı çekiyoruz çünkü. Dükkanda onlarca bağlama var arkadaşlar. Kalkıp da o bağlamaları tek tek çekmeye çalışırsak, kalkarsak biraz sıkıntı olur bizim için. Anlayış bekliyoruz. Zaten şöyle yıllardır aynı imalatla çalıştığımız için ustaların eli alışmış aynı modelde olan bağlamaların tonları birbirine çok yakın oluyor. %5 bilemediğiniz en fazla %10'luk oranda değişiklik oluyor ki bu da hani hiçbir şey değil aslında. Biz eşiklere, perdelere, burgu vesaire her şeyine bakıp, tonlarına bakıp gönderiyoruz. İçiniz rahat olsun. Gönül rahatlığıyla siparişinizi oluşturabilirsiniz. Evet, ceviz ağacından yaprak olarak yapılmış bir model. Şöyle görün arkadaşlar. 39, 40, 41, 42'ye kadar tekneler oluyor. Kapak ladindir. Bazen koyu kapaklı da oluyor. Stok bilgisine siteden bakabilirsiniz. Kapak kenarları çıtalı. Şurada bir açılır kapanır kapaklı ses çıkış yeri var. Burada da kapaklı ses çıkış yeri var. Amfiye bağlayabiliyorsunuz bir kablo yardımıyla. Ne dedik? Misafirleri de güzelce rahatsız <laughs> edebiliyorsunuz. Komşuları vesaire. Bete ağacından yapılmış bir sapı var ama bunun tabi akgürgen ya da maun olanı da oluyor.
Sap kenarları çıtalı arkadaşlar. Siteden fotoğrafları inceleyebilirsiniz. Gürgen ağacından yapılmış burgusu var. Evet, eşikler, perdeler dediğimiz gibi ayarlanıyor. Tonunu da dinlediniz. Şimdi bir perdelerde de gezelim. Hadi bakalım. Biraz akort kaçmış tabii. Ne demiştik? Her zamanki gibi ne diyorduk? Alıcısına hayırlı uğurlu olsun.